Yepyeni bir video ile sizlerleyim Yalı Çapkını severler. Yalı Çapkını 68. Bölümden yepyeni spoiler var. Onlara sizlere anlatacağım. Bilgiler geldi. Her şey 68. Bölümde ortaya çıkacak. Suna'nın Kazım'ın kızı olmadığını öğrenecek herkes. Suna Kazım'la Esme evlendiğinde Esme Suna'ya hamileymiş. Böyle bir bilgi geldi setten. Ne kadar doğru ne kadar yanlış şu an tam bilmiyoruz ama bize gelen bilgiye göre ilk çocuk Suna olduğu için Suna yani Kazım'ın kızı değil, Esme'nin başka birinden hamile kaldığı kızı. Arkadaşlar, bir sonraki videoda daha detaylı anlatacağım. Bu yüzden kanalıma abone olun ve bildirim zilini açık bırakın ki yeni yeni videolardan haberiniz olsun. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.